Ayrıyeten bugün özel bir şey söyleyebilir miyim? Bir 10 saniyelik bir şey söyleyeceğim de. Özel.
Tabii tabii.
Çok teşekkür etmek istiyorum. Bunun nedeni biliyorsunuz 5 mesaj hakkımız vardı. Ve bu 5 mesaj atma hakkında ablama mesaj gönderdim. Ablam da bana mesaj gönderdi. Sordum olaylar nasıl filan geçildi diyor. Meter diye bir arkadaşım var benim. Meter Mevsimler diye bir arkadaşım var benim. Ve bu arkadaş gerçekten beni sırtımdan vurdu da diyebilirim. 7 senedir arkadaşımdı, samimi arkadaşımdı. Üstümden prim kazanmaya çalışıyor. Benim Facebook adresini, şifremi bir tek bu biliyordu bu arkadaş. Ve Facebook'uma girip beni destekleyeceği yere beni kızların karşısında kendisini güçlü gösterip beni kızlara karşı şey yapmaya çalışıyormuş. Küçük düşürmeye çalışıyormuş. Ulan Meter diyorum. Şimdiye kadar seni kebap lokantalarına götürdüm. Adana kebap yedirdim. Köpek yarışlarında para kazandığımızda gittik. O meyhaneye gittik. Arkamdan vurman mı gerekiyordu? Hani ben Meter'e diyorum ki neden böyle arkamdan şeyler yazıyor? Beni aşağılayıcı, küçük düşürücü şeyler yazıyor. Benim kendi arkadaşım ya. Bunları neden yazıyor? Ben buna sinirleniyorum. Ve Meter'e diyorum ve benim hayranlarıma diyorum ki Meter'in face'ini kapatın. Meter'in şikayet, bu iki tane face'i var ve ona şikayet gönderin ve ikisinin de bence kapatılması gerekiyor. Onu söylüyorum.
Tamam, sakin ol.
Ve bu konuda yardımınızı bekliyorum.
Ama Taner ya, ama yani şimdi şöyle söyleyeceğim. Şimdi internet ortamında birinin seni yıpratmaya çok gücü yetmez. Çünkü sen şu anda Türkiye'nin yarısı seni seyrediyor. O durumdasın. Yani şimdi hayır şöyle anlatayım ya.
Yok hayır, şimdi
Bu ortamı Türkiye'nin yarısı seyrediyor. İnternette 3 tane arkadaş çıkıp sana bir şekilde bir zarar veremez zaten.
benim tuhafıma giden bu kadar iyi bir adama bu kadar iyi davrandım. Bana bu kadar adilik yapıyorsa eğer bu adam, artık ben bu saatten sonra Meter diyorum. Benim arkadaşım değilsin diyorum.
Mehter mi?
Meter.
Meter.
Kıbrıslı bir arkadaş. Meter Kıbrıslı bir arkadaş. Girmiş bir de vücut çalışıyor şu anda kendisi. Çalıştığı vücut resimlerini de benim şeye koymuş. Benim sayfaya çıkartmış resimleri. Kendi resimlerini koyuyormuş da ondan sonra kızlara diyor ben daha iyiyim diyor. Bak Taner bir şey yapamıyor diyormuş. Oradan o at yarışmada iyi değil, bilmem yemek yapamıyor. Ondan sonra kızlara beni küçük düşürüyormuş. Kendisini böyle vücutla çalışmış ya biraz. Lan manyak Meter. Ben 5 sene önce senden daha iyi vücudum vardı. Hayır yani 5 sene önce benim senden daha iyi vücudum var. Bütün Kıbrıs biliyor. Ben bıraktım sonradan. Şifreyi de değiştirmiş olabilir. Yapacak hiçbir şey yok. Bu sefer bütün arkadaşlarımdan olacağım onun yüzünden. Yeni bir face açacağım. Yani elim
Hayır, arkadaşlarından şimdi ben bir şeyi çok merak ediyorum. Sen şimdi zaten adadasın. Zaten Facebook'a giremezsin.
5 mesaj hakkı vardı biliyorsunuz. Sırf annem babamı sordum, Meter hakkında konuştuk. Yani Yani bir mesajda annem babamı sorabildim. Diğer 4 mesajda sadece Meter hakkında konuştuk. Ablamın dediğine göre herhalde yani bayağı bir şey geliyormuş benim Face'e, bir arkadaşlık teklifi milyona yakın. Şimdi
Bu teklifler niye sana gelmiyor, ona mı üzülüyorsun sen?
hayır, şimdi Meter ortalığı karıştırıyor orada. Şimdi benimle en azından hani ne bileyim yani takılacağım ortam olacak. Mesela takılacağım kızlar olacak. Hepsini elimden almaya çalışıyor, anladın mı? Biz şey hep şey yapıyor, anladın mı?
Milyon tanesiyle başa çıkamazsın oğlum zaten.
Kardeş tamam da tuzak kuruyor bana, anladın mı? Benim zoruma giden o. Benim yerime Face'e başkalarını ekliyormuş. Benim adıma Face'e istediğini ekliyor. Ondan sonra kendi sayfasını ekletiyormuş orada.
Seni biraz, bir dakika pardon, seni biraz köprü gibi kullanıyor yani.
Ya beni köprü kullanıyor, benim üstümden şey yapıyor işte, siz söyleyin.
Prim.
Prim yapıyor. Yani buna bir el atın lütfen. Yani ben
Buradan yetkililere sesleniyoruz mu diyelim, ne diyelim?
evet yani ne yapılacaksa yapılsın artık bu Meter mevsimlere gerçekten.
Ben şimdi sana şöyle söyleyeceğim. Bizim arkadaşlardan birini seninle görüştüreceğim.
Evet.
Sen o şekilde şifreni değiştirebilirsin. Bu çünkü senin için zor bir durumsa biz bu konuda yardımcı olacağız sana.
Evet, çok mutsuz çocuk.
Yani bayağı üzdü beni ya. Gerçekten üzdü bu.
Tamam ben